Filenin yüksekliği. File düşey olarak orta çizginin üstünde yer alır ve erkekler için 2.43 metre, bayanlar için 2.24 metre yüksekliğindedir. Filenin yüksekliği oyun alanının ortasından ölçülür. Filenin iki kenar yüksekliği de tam olarak aynı olmalı ve buradaki yükseklik kuralda belirtilen yüksekliği 2 santimetreden fazla geçmemelidir. Filenin yapısı. File 1 metre genişliğinde, 9,5 ila 10 metre uzunluğundadır. Yan bantların her bir yanındaki 25 ila 50 santim dahil ve 10 santimetrelik karelerden oluşan siyah iplerden yapılmıştır. Filenin üst kısmında 7 cm genişliğinde iki kat beyaz çadır bezinden yapılmış yatay bir bant file boyunca dikilmiştir. Bandın her iki ucunda onu direklere bağlayan ve gergin durmasını sağlayan bir ipin geçtiği bir delik bulunur. Bandın içinden geçen elastiki kablo fileyi direklere bağlar ve üst kısmının gergin durmasını sağlar. Filenin alt kısmında üst banda benzer 5 cm genişliğinde içinden ip geçirilmiş başka bir yatay bant vardır. Bu ip fileyi direklere bağlar ve alt kısmının gergin durmasını sağlar. FIVB dünya ve resmi müsabakaları için özel yarışma düzenlemeleriyle bağlantılı olarak file üzerinde pazarlama anlaşmalarına uygun reklam bulunabilir. Yan bantlar. 2 adet beyaz bant her iki yan çizginin üzerinde yer alacak şekilde fileye düşey olarak bağlanır. Yan bantlar 5 cm genişliğinde ve 1 metre uzunluğunda olup filenin bir parçası olarak kabul edilirler.
Antenler. Anten 1.80 metre uzunluğunda ve 10 mm çapında fiberglass veya benzeri bir maddeden yapılmış esnek bir çubuktur. Her yan bandın dış tarafına bir anten bağlanır. Antenler karşılıklı olarak filenin ters yönlerine yerleştirilirler. Antenlerin her birinin 80 santimetrelik üst kısımları filenin üzerinde devam eder ve bu kısımlar zıt renklerle, tercihen kırmızı veya beyaz renkte 10 santimetrelik şeritler halinde işaretlenir. Antenler filenin bir parçası sayılır ve geçiş boşluğunun yan sınırlarını belirler. Direkler. Filenin bağlandığı direkler yan çizgilerden dışarıya doğru 0.50 metre ile 1 metre uzaklığa yerleştirilirler. Direkler 2.55 metre yüksekliğinde ve tercihen ayarlanabilir olmalıdır. Tüm FIVB dünya ve resmi müsabakalarında fileyi taşıyan direkler yan çizgilerden dışarıya doğru 1 metre uzaklığa yerleştirilir ve yumuşak malzemeli kılıf ile kaplanır. Direkler düzgün ve yuvarlak olup zemine tel kullanılmadan tutturulur. Tehlikeli ve engelleyici unsurlar taşımamalıdır. İlave malzemeler. Bütün ilave malzemeler FIVB yönetmelikleri ile belirlenir.